Sayın Vekilim, değerli il başkanım, İncirliova'mızın çok kıymetli başkanı, bütün ilçe başkanlarımız, partimizin teşkilatında görev alan değerli arkadaşlarım, <clears throat> çok kıymetli basın ve beni hiçbir zaman için yalnız bırakmayan sevgili eşim. Hepiniz hoş geldiniz. Saygılar, sefalar sunarım sizlere. Değerli arkadaşlar, ben 1972 yılında Aydın'da dünyaya geldim. İlkokulu Koçarlı'nın Haydarlı köyünde okudum. Ortaokul ve liseyi de Bağarası Lisesi'nde tamamladım. Daha sonra da İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdikten sonra 23 yıldır da bir fiil İstanbul'da avukatlık yapmaktayım. Bir fabrikanın da kurucu ortağı olarak da sanayici alanında da çalışmalarım devam etmekte. Partimizin İstanbul Beykoz İlçe Teşkilatı hukuk işlerinden sorumlu başkanlığını yürüttüm. Bundan önceki dönem Sayın Buğra Kavuncu dönemindeki il yönetiminde de hukuk komisyonunda görev aldım. O kadar heyecanlı ve gururluyum ki Haydarlı köyünden bir çiftçi, bir yörük çocuğu olarak karşınızdayım. Heyecanımı ve gururumu anlatamam sizlere. Şimdi daha önce hiçbir partide görev almamıştım. Doğru yolcu bir ailenin çocuğu olarak yetiştik. Demokrat Parti ve Doğru Yol ekseninde giden siyasi hareketin. Geldiğimiz ve ülkemizin gidişatı hepimizde olduğu gibi bende de derin yaralar ve izler bıraktı. Ve sevgili atamızın sayesinde kul olmaktan, köle olmaktan kurtularak karşınıza avukat olarak gelmeyi başarabildim. Dolayısıyla bu topraklara ve burada yaşayan halkıma olan borcumu ödemek için karşınızdayım. Bu mücadelenin içerisinde yer almak ve ülkemizi tekrar layık olduğu yere ulaştırmak için var gücümüzle çalışacağız ve güneş 15 Mayıs'ta iyiler ve cesurlar için doğacak. Saygı ve selamlarımla selamlarım sizlere.